Evet, şimdi sırada bizden daha az komik olan yayıncıların kesitleri var arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Merhaba chat. Merhaba.
Abi bunlar abarttı sanki.
Çok yorum yapmayın. Ee...
Piyasaya yön vermeye devam beyler. Beyler piyasaya yön vermeye devam.
Birkaç seneye Danla Bilic olur. O yüzden <laughs> çok yorum yapma, yapılmaması
Ya da Danla Piliç olur.
Güleceğim lan az daha güle, gülecek gibiyim ben ama. <laughs> Gülüyorum bak. Yanlış olmasın.
Merhaba chat, hoş geldiniz. Bugün Valorant oynayacağız. Hmm. Beni taşıyacak bir erkek yok mu?
Oğlum benim taklidimi mi yapıyor lan? Ben de taşıtırıyorum ya Kemal'e.
Lan! Kalk!
Çık kapat oyunu, sıçarım bacağını kapat.
Elektrikli araba top işidir. Peki elektrikli olmayan arabayı elektrikli zanneden o zaman ipnenin önde gidenidir bro. Sen hani mesela biz ipneysek, biz gaysek sen cayır cayır sen önde gidenisin. Mesela sen bu götümüz başımız ayrı oynuyor diyen çocuğun sol omzundasın. O megafonu sen tutuyorsun orada, o bağırıyor götümüz başımız ayrı oynuyor.
Yeni tıraşlanmış fark ettiyseniz.
Evet, yeni tıraşlanmış. Çok teşekkür
Ama Berat'ın özgüveni çok güzel bu arada.
Evet, yeni tıraşlanmış. Biz neden bunu görüyoruz? Sizin döşünüzü görmek zorunda mıyız?
Ben peki sizin ayva göbeğinizi görmek zorunda mıyım?
Oha! Oha! Oha!
Sonunda ya. Allah razı olsun ya.
Üstüme gelmeyin artık sevgilim yok diye. Onu da kapattınız zaten. O kapıyı da kapattınız. Ölene otuz dört yaşındayız. Ölene kadar bekar kalacağız sizin yüzünüzden. Amına koyayım. Kapı çalacak da mı bulacağız kızı? Diyen, bak diyen de bakamıyoruz artık sizin yüzünüzden. Bitti aşk hayatım ya.
Abi futbolcu olsan gol sevincin nasıl olurdu?
Adam geldi buraya. Oğlum geri geri gidiyor. Manyak amına.
Her kuşun eti yenmez.
Her yaştan kişi onu izliyor, konu bitmiyor.
Hile, hile kesin hile.
Yani dert güzel şeyler yarrak gibidir. En büyük kendinde sanırsın.
Ne diyorsun amına koyayım?
Ben geliyorum, maddi durumum gayet iyi. yani Doyurabilecek seviyede.
Oha, ben stylist olduğunu bilmiyordum. Bence taşak geçiyor.
Kız, aa, Bismillahirrahmanirrahim. Ne?
Berat Bey, siz kendinizi niye doyurmadınız? Biraz kilo alsaydınız. Bu ne?
Bir sakinleş bir.
Bunu bu mu diyor?
Sakinleş Big Mac.
Editör patlattı, editör patlattı.
Yayıncım delirdi.
Bir saniye dur.
Kanka yanık kremi al. Ben mi? Valla yanık kremini sen al. Dübürüne iyice duhleyle ki Apo gelip kitlerken senin işin kolaylaşsın. Yani benim çok yanacak bir durumum yok çünkü şu an. Krem lazımsa birine götünü teröriste siktirmeye meraklı. Senin kremi alıp kullanman çok daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Yine mi sen? Senin gecen gündüzün burada geçiyor, yeter. Yeter ya.
Beni ne kadar çok görüyorsan sen de o kadar çok yiyorsun buraya. Salak karı.
Mantıklı.
Ya.
Tamam yürü gidelim.
Ama Buse gel, tamam Buse gel.
Gel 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 takip edin beni, takip edin beni. Ya canavar buradaysa? Bura nere?
Gel gel.
Pardon, pardon.
Sakinleş Big Mac.
Çık abi bak beni izle, beni izle, beni izle, beni izle, beni izle bir tane
Ben Big Mac değilim amına koydum. Ben double quarter punter'ım ben. Ben Big King X X large'ım. Yanında da benim soğan arkası var on ikili amına koyayım.
Ayakta kalan son
Adam bıraktı sana bir tane.
Ortama bak.
Abi millet ne giderse sakin sakin oyun oynayabiliyor ya. Siz bu konuda yarrak gibisiniz chat ya. Vallahi bak. Baksana bak ne kadar güzel oyun oynuyorlar. Sakin, hiç atraksiyon yok.
Banlıyorum, hazır mısın?
Neredeyim ben? Neredeyim ben? otuz bir çekmem lazım.
I think there is one close. Kanka short'tan piki koyduğu an var ya bak ölü.
Jirox ne oynuyorsun lan?
Oğlum öleceğim lan!
Aha sana geliyor.
Ananı
Ha?
Abim günlük otuz bir yazmış.
Kral bu hanımefendinin chatine niye sürekli otuz bir yazılıyor ya? Her hafta bu kesit hep otuz bir kesiti çıkıyor.
yetmiş bin lira yetmez mi diyorsunuz?
Hayatta yetmez yetmiş bin lira.
yetmiş bin lira ne? Ben her gün Big Mac menü en az. Daha sonrasında bir pizza. Daha sonrasında bir tane daha.
Geçmiş olsun kardeş, bunun mu kırıldı?
Hamburger, akşama biraz.
Niye Cennet Mahallesi pembe gibi konuşuyor?
Daha pizza dayıyorum. O benim yemeğimin parası da yetmez de yetmiş ya. <laughs> O sonra bir gece Big Mac menü gömü veriyorum. Yetmez.
Hayır o değil. Çağrı şey oldu ya. Jinoplasti mi ne deniyordu lan ona? Jinekomasti oldu da biz, ben Antalya'dan geldim.
He, estetik mi?
Kalıyoruz. Biz e, Perver şiir yazıyordu. Oğlum neyi söyledim biliyor ya herkes. Perver şiir yani falan. Ben böyle şiir yazıyorum. Perver bir şiir yazmış. üç saat sürdü bu arada yazması. O kadar çok kahkahalarla yere yatmıştım ki çat.
Allah kahretsin.
De burada mı?
Kanka silahı attım amına. Lan oğlum siz nasıl atılıyor bomba? Bu bomba nasıl atılıyor? Allah kahretsin ya, bu bomba nasıl atılıyor bu bomba ya? Bu bomba nasıl atılıyor? Kaybettik ya.
Oğlum şu gözüme fena ayar oldum. Şuradan bir tane vursana dönsün şöyle amına koyayım.
Çok gitti.
Bir de şuradan vur. Karıştı amına atla gitti.
Zayıflamışsın karakter olarak mı?
Araya.
Basmaya korkuyor ya.
Abi.
Tamam gitti ebesinin amına. O ne ya? Mako vur çabuk! Mako vur! Vur!
Kaç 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 kaç.
Son son. Hadi oğlum.
Yorgan gibi değildi yani o da yine de.
Aynen.
Aynen aynen. Ne bu? Düşük bütçeli Eray Can Özkenar mı ne bu?
Galiba biraz.
Benzemişsin ama yine.
Yani.
Gözlüklerini çıkarttığın anda günün birinde yirmine geldiğinde on K on beş K izleneceksin.
Yapayım mı? Çıkartayım mı?
Çıkart bakayım be. Sen bir şey söyleyeyim mi? Eray'ın çocukluğuna benzemiyorsan beni siksinler burada. O kadar benziyorsun ki anlatamam sana.
Dur şöyle bekle, şöyle durayım hatta. Bir tane pozu var ya Eray'ın.
Sana bir, şey söyleyeyim mi? Günün birinde, günün birinde Garry's Mod'a gireceksin. Bir tane role play'de bir tane adam önüne çıkacak. Ebonivon adında. Onu kardeşin olarak sahiplen. Senin yanından hiç ayrılmayacak.
Niye üzgün amına koyayım harbiden ya?
Ya ne var kamerada amına soktuklarım. Al.
Mutlu ısıtıcı. Oğlum bu mutlu evet. Şey bu, dallayarak ısıtıcı.
Yakınmışız o.
Ay amınıza koyayım sizin. Al işte.
Helal oğlum.
Under'da low biri. Ee, bir tane daha short geliyor, short geliyor.
Short, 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 catwalk. One more. One more, one more.
No short.
O ne oldu lan? Ya kanka hadi ya.
Helal helal helal, A K var. C T'de A K var.
Nerede A K? Allah kahretmesin.
Harbi Silver otuz sekiz elonuzda
Ya bak ne yaptınız, yayını ne hale getirdiniz. Bir kameranız.
Gibi biliyormuş gibi böyle konuşuyorsunuz ya. Millete neden söylüyorum? Sana mı soracağım ya?
Hayata küsmüş. Ben daha tatlı yorumlamıştım ama ne yiyor yerde?
Oh, D D, oh, what it is, oh, D D, what it is.
Bokunu mu yedi o az önce? Bir de bakarak yiyor bana. <laughs> Bana bakarak yiyor bir de. Tamam reis, kolay gelsin. Özür dilerim.
Abla kendine geldi. Bu kadar basit.
Ulan yengeniz bize sandviç yapacaktı. Hatay sandık içi vardı. Ne oldu?
Basit. Ablaya ay!
Ya şimdi map'i gezelim, map'i gezelim.
Kanka orada canavar var bu tarafta.
Oğlum geri gel.
Bu ne?
Bu bir savaş ilanıdır.
Senin ben o aç karnını sikeyim. Bak aklı var mı amına koyayım. Millet kafayı yemiş baba ya.
Vay vay vay.
Yakışık.
Yakışıklı geliyor, yakışıklı.
Bir de şunu fark ettim abi. Senin gövde boyun kısa.
Gövde boyun.
Bacak boyun uzun. Evet.
Yok değil.
Öyle bir şey vardı.
Değil. Yani şuradan üstü sikimin üstü, öyle düşün. Şura göbeği.
Bir düşman kaldı.
Yapsana ona bir daha götün yiyorsa. Yap. Gölgeler durmaz. Mesela ya.
Mesela ya.
Onun da garantisi var hatta.
Evet lan o mesela yani diyen...
Mesela yani diyen çocuk Tolunay'a benziyor, evet.
Onun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım.
Pardon arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar.
Allah. Sesi gelmedi değil mi lan?
Hayat mottonuz her zaman şu olsun. Uçurumun kenarında bile olsanız hayata ipnelik olsun diye gülümseyeceksiniz ya. Hayatı başka
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
türlü alt edemiyorsun çünkü. Çok büyük orospu çocuğu kendisi. Ben artık başıma ne gelirse gelsin gülmeye başladım. Ee, o yüzden e, çok sikime takmıyorum. Ciddiyim bak, kafanızın bir noktasında bu olsun. Yani başınıza ne gelirse gelsin böyle yapacaksın.
Yürü git amına koyayım ya.
Yine yıkamadım
Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava.
beni amına kodumun hayatı deyip güleceksin. Başka türlü olmuyor.
Amına kodumun hayatı.
Anne bitti.